Sabahları mutfağın sessizliğinde kendimi iyi hissederim. Masada birkaç ekmek kırıntısı, pencere önünde buğulanmış bardaklar, eski dedektif paltom sandalyede. Her şey düzenli olmalı. Ama bugün bir eksiklik var. Matara. Dün okul çantama koymuştum, şimdi ortada yok. Dedektiflikte ilk adım, izleri bulmak. Masa altı defterlerin arası, dolabın karanlık köşesi. Çantamda da yok. Hep aynı yerde olurdu. Bu sefer işler farklı. Lavaboda parlayan metal dikkatimi çekiyor. Mataram orada ama dokunduğumda her zamankinden ağır gibi. Avucumda soğuk bir his bırakıyor. İçinde su yok ama hafif bir tıkırtı var. Sanki içeride bir şey gizlenmiş. Kuru bir kağıdın sesi beklediğimden farklı. Duvarına yapışmış bir not var. Işıkta kelimeler yavaşça ortaya çıkıyor. Taşıyan değil, bekleyen anlatır. Bu cümle tanıdık geliyor. Günlüğümün sayfasında da aynı kelimeleri buluyorum. Kim, neden aynı mesajı bırakmış olabilir? Matara kaybolduysa belki birinin beklediği bir sır vardı. Her ayrıntı yeni bir maceranın anahtarı olabilir. Bu yolculuk nasıl başladı? Kim bekliyor? Her ipucu bir sonraki adımın habercisi. Sizce şimdi hangi gizemi çözmem gerekecek? Hayal gücünüzü kullanın. Tahminlerinizi yorumlara yazın ve yeni maceralar için abone olmayı unutmayın. Dedektiflik serüvenim devam ediyor. Sırlar hep peşimde.